Gülten Akın. Ertuğrul Ağıdı. Gökte bulut yan yan gider. Yaralarından kan gider. Töresi batası dünya. Kahpe kalır, şahan gider. Osman seni, Osman seni. Yoz yetirmiş ustan seni. Vururlar mı arkasından siz de arkadaş diyeni? Halkın bağrından biçtiler birer birer hepimizi. Başarmadan ölmek yoktu, böyle mettik kavlimizi. Hasına, canın hasına, haber salın babasına. Okulda bir yiğit ölmüş, kuşlar dönüyor yasına. Yavan yerdi, yavan değil. Sabırlıydı, söven değil. Hayata tümüyle tutkun, bir şey seçip seven değil. Kapılara faşist gelmiş, var mı demiş, sor mu demiş. Ankara'nın kanlıları Ertuğrul'u vur mu demiş. Salihli'den çağrılıyor, kazma kürek deriliyor. Düğününe varacakken ölüsüne varılıyor. Yumasalar, yumasalar, yol üstüne komasalar. Bilen olur, bilmez olur. Garip öldü demeseler. Doğruya yiğit, doğruya. Canavar girdi sürüye. Ölür mü yiğit olanlar? Ertuğrul benzer diriye.